Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine sizlerle beraber en sevdiğimiz seri olan sizlerden gelen Max Win rekor kazançları izliyoruz arkadaşlar. İlk oyunumuz Power of Merlin Megaways. Bakalım arkadaşımız buradan nasıl bir kazanç sağlamış. Hepinize keyifli seyirler dilerim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum ve like atmayı da unutmayalım arkadaşlar. Gönder gelsin bakalım Merlin. Şöyle Max Megaways'imizi açtık kafadan abi. Yapıştır gelsin. Biraz çarpan azken denk geldi ama şöyle patlatarak içeride güzel bir çarpan oluşturması. Ondan sonra da şu şimşekle yapıştırması lazım derken burada paralar asalardan gelecek. O belli oldu abi. Şimşek gelir mi arkadan bir daha? Oha, asa gelmedi lan. At şu asayı. Elmas adamsın. kırk sekiz bin. iki T L'lik bir bahsi vardı arkadaşımızın. kırk sekiz bin asalardan geldi ama ekran neredeyse hepsi asaydı abi. Olay budur işte. kırk sekiz bin üç yüz altmış iki T L. Bam bam bam. Olay budur abi. Az çok demeyeceğim, boş geçmeyeceğim. Yapıştırıp geleceğim böyle. Daha da bir şey yapmaz gibi. İkinci Max Megaways'i açmaz. sekiz x var. Bak şöyleyken çarpanlar bu kadar güzelken gelse sekiz x'te, dokuz x'te, on x'te daha temiz bir kazanç alabilirdi bu arada. Neyse neyse. Gene tertemiz bir kazanç. on bin x'e aşkın, hatta on beş bin x'e yakın. Bu arada arkadaşlar sizlerin de bu tarz güzel kazançları varsa Telegram gruplarımızdan bizlere iletmeyi unutmayın. Telegram kanalımın linkini de yorumlar kısmına sabitliyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmındaki linkten Telegram grubumuza katılım sağlayarak oradan bizlere iletebilirsiniz. Herkesin videosunu her gün böyle sıra geldikçe yayınlıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten günlük iki üç tane sizden gelenler videosu paylaştığımız için bol bol da müsaitliğimiz var. O yüzden gönderin gelsin, sizlerin de güzel kazançlarını hep beraber izleyelim arkadaşlar. Şöyle son spinimiz. Son spinimiz, oradan da bir şey gelmedi. iki T L'lik bir bete kırk sekiz bin dört yüz elli üç T L'lik kazancı oldu arkadaşımızın. Kendisini tebrik ederim. Kazancı şansı daim olsun. Şöyle iki oyunumuz Starlight Princess Pachi dört T L'lik bir bahsi mevcut arkadaşımızın. Bakalım buradan nasıl bir kazanç sağlamış. Gönder bakalım kızım haydi. Ne? seksen bir, doksan bir, doksan üç x abi. Yani tam maksimum vermelik oyunlardan birisi bu arada. Verirse maksimum veriyor zaten. Vermesi de direktmen öldürüyor.
Son zamanlarda en güzel replaylarına geldiği oyunlardan birisi arkadaşlar. En çok max win veren oyunların zaten en başında geliyor Starlight Princess Pachi. Super Free spin'i. Biraz maliyetli olsa da verdim miydi güzel ödemeler de çıkartabiliyor. Max win vermeseler de her şey yıldızlarda bitiyor abi. altı tane dokuz tane yıldız atarsa direktmen dört x olsun, hiç önemli değil. Direktmen max win. Şu çarpan önemsiz bu arada. Şu an doksan dokuz x önemsiz. altı tane üç tane yıldız bile max verir buradan. yüz x. Yapıştır gelsin kızım şimdi. Hemen ver ilk elden yıldızlara. Bu kadar yani. Burada max'ın çok çok daha fazlası var. yirmi x bile altı tane yıldıza zaten max win veriyor diye biliyorum. Yanlışım varsa yorumlar kısmından beni düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Hesaplamasını da yapmadım. yirmi bin T L. Ama normal şartlarda max win diye bir şey olmasaydı burası iki milyona yakın para verirdi. Tebrik ederim kazanan arkadaşımızı. Kazancı, şansı daim olsun. Geçelim arkadaşlar bir sonraki replayımıza. Şöyle bir atalım. Oturumun süresi doldu demiş. Buradan da elli T L'lik bir var. Sweet Bonanza'dayız arkadaşlar. Bakalım Sweet Bonanza'dan arkadaşımız nasıl bir kazanç sağlamış. Bu arada arkadaşlar Telegram gruplarımıza tekrardan davet edeyim. Ee, her gün etkinliklerimiz, her gün çekilişlerimiz oluyor. Bilginiz olsun Telegram gruplarımızda. Bu arada geldi yüz x. Morlara da dönersen var ya oğlum. Yanar buralar derken geldi morlar. Yani oradan bir elma, erik yeşilleri de getirildi. seksen dört bin. Tertemiz abi. elli T L'lik bir bahse. Telegram gruplarımıza bu yüzden katılmayı unutmayın arkadaşlar. Günlük etkinlikler ve günlük çekilişlerden yararlanmak adına hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şu an bile çok güzel etkinliklerimiz var Telegram gruplarımızda. Bilginiz olsun. Haydi oğlum bir uzatma gelir mi derken uzatma verseydi biraz daha bir şeyler verebilirdi bu arada oyun. Çünkü vereceğini verdi. Şu an uzatma lazım. İkinci bir yüksek kazanca. Uzatma gelmeden o büyük kazancı tekrardan vermez. Yani bir daha seksen altı bin vermez. Mesela. Uzatma verirse belki. Umut var.
Son spiniydi arkadaşımızın elli T L'lik bir bahse seksen yedi bin T L'lik tertemiz bir kazanç almış. Tebrik ederim kendisini, kazancı şansı daim olsun arkadaşımızın. Geldik bakalım. Hangi oyundayız abi? Ace of Olympus X-Max sekiz T L'lik bir bahse. Bakalım var mı buradan bir on beş bin x'imiz? Yapıştır oğlum. Yok mu şöyle güzelinde bir bin x'imiz? üç spin boş geçti. Hadi. Tamam. Hani nerede çarpan abi? Oo, çarpan buraya da atmadı. iki yetmez oğlum. iki yetmez. Vur, adamsın be. Adamsın adam adam. Taclarda patladı. Oy. Aferin lan. Tek spinde yüz on üç bin. sekiz T L'lik bet abi. Oha lan ne oluyor? Taclar, saatler. Tamam bitir bitir. Hiç patlatmana gerek yok. Burası zaten Max Win'in çok fazlası var oğlum. Max'tan çok daha fazlası bura. altı bin beş yüz on sekiz lira normal şartlarda orada üç yüz bin T L'ye yakın para vardı. altı bin beş yüze kesti ama. Tebrik ederim. Kazanan arkadaşımızı sekiz T L'ye on beş bin x'lik yani yüz yirmi bin T L'lik bir ödeme almış. Kazancı şansı daim olsun. Geçelim bir sonraki replayımıza. Bakalım bakalım hangi oyun abi? dört T L bir bahse. Sweet Bonanza bine geldik arkadaşlar. Bet değerleri küçük ama kazançlar gayet güzel. Oyunlar arkadaşlar görüyorsunuz. Telegram grubumuzun üyelerinden gelen süper kazançlar. Yeşiller, elmalar. Bu arada ben de akşamki yayınımızda çok güzel kazandım. Hepinizi canlı yayınlarıma da beklerim arkadaşlar. Canlı yayınlarımız bu kanalımızdan oluyor. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız anında canlı yayınlarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün de saat on bir on iki gibi yayına gireceğim arkadaşlar tekrardan. Papara Payfix çekilişimiz de olacak yayınımızda. Haydi oğlum. Ver bir bin daha. Orada geldi bir tane bin. O esnayı kaçırdım bu arada arkadaşlar.
Hadi oğlum. Heh, tamamdır, çözdüm buradaki sıkıntı. Ekranın bir gittiği dönümde tekrardan getirdim arkadaşlar. Okeydir şu an. Buradan da arkadaşımızın dört T L'lik bir bahse elli bir bin üç yüz on dokuz T L'lik bir kazancı olmuş. Tebrik ederim kendisini. Kazancı şansı daim olsun. Geçelim sonraki oyunumuza bakalım. iki T L'lik bir bahis. Gates of Olympus Dice Dice arkadaşlar. Arkadaşımız şu an farmda, demek ki bir tane X mi geliyor. Vur oğlum beş yüz. O yeşiller. Oy. iki yüz elli X. Adamsın lan. Ne geldi abi buradan? sekiz bin yüz T L. iki T L'ye farmlan arkadaşlar. Sadece iki T L'ye sekiz bin yüz T L'lik tertemiz bir kazancı olmuş arkadaşımızın. Oradan tebrik ederim kendisini. Geldik abi bir sonraki reklamımıza. Gene Sweet Bonanza bindeyiz. altı T L'lik bir bahsimiz mevcut. Bakalım altı T L'ye nasıl bir kazanç geliyor buradan. Yapıştır gelsin oğlum. beş yüz kırk. Bunlarla kurtaramayız abi. Devam. Süper Spin bu arada üç bin T L'den satın almış arkadaşımız galiba. Tamam bak orası burası abi. Orası burası abi. Oradalar lan. Vur oğlum, mavileri de vur. Maviler verse bu arada eriklerde geliyor. otuz dört bin. Yetmez oğlum. Daha iyisini yapabilirdin oradan. Bir salsaydın ekran güzeldi aslında ama erken kilitledin. Bir daha da gelmez zaten. Aynen öyle. altı T L'ye otuz dört bin yedi yüz yedi T L'lik bir kazancı oldu arkadaşımızın burada. Tebrik ederim kendisini. Kazancı şansı daim olsun. Geçelim abi bir sonraki replayımıza, gel bakalım. Gates of Olympus bindeyiz. on T L'lik bahsi var arkadaşımızın. Haydi bakalım dede. Az çok demeden boş geçmeden. Oy yüz x gitti.
Tamam. Kadehler bir tane daha büyük gelir buraya, değil mi? Atmadı. Oy, güzel ekran. Tamam, sal gelsin burayı. beş yüz. Oy, sen ne diyorsun lan? Çarpanlara gel. Çarpanlara gel abi. yüz yirmi bin dokuz yüz altmış T L tek spinde. on T L'lik bahse devam. Bir yüz x daha geldi. Morlar falan derken yok abi. Direktmen vurdu geçti. Biraz combo yapman, peşi çekmen lazım dedi. Hadi oğlum. Güzel. Max Win geldi. yirmi bin sekiz yüz elli beşte buradan aldı. Toplamda yüz elli bir T L, on T L'lik bir bete. Tebrik ederim kazanan arkadaşımızı. Kazancı, şansı daim olsun. Tertemiz kazanç almış. Geçelim bir sonraki ve son replayımıza arkadaşlar. Buradan da yedi T L'lik bir bahsimiz var. Doghouse Dice'a geldik arkadaşlar. Bakalım. Doghouse'un zarlı oyunu. Hilal'in videosuydu bu da. O da sabah atmış. Sadece X'ini gördüm. Kaç X aldığını. Hemen videoya ekledim arkadaşlar. Bakalım. Hilal nasıl bir kazanç sağlamış buradan. <clears throat> O başa full köpek. Son line'da da atlama, çarpan yok işte. Çarpan varken atmazsın oğlum. Şöyle iki tane wild'ımız geldi, güzel. Tam wild at diyecektim. Ver yansın oğlum. Artıya sağa sola. Oo, ekrana gel. Köpek de var. bin altı yüz on üç yetmez oğlum. Şimdi başa köpek sona köpek bitirir abi işi. Başa ve sona köpek. Oha. Ekranda neredeyse boş yer kalmayacak lan. Vur oğlum. Köpekler ve kemerler full. dört bin lira güzel. Bak tek spinde süper ödedin oğlum. Böyle ekranlara vermen lazım. Bak inatlaştı. Başa bir tane kara köpek atmaz şimdi. Süslü var, süslü de olur bu arada ama fullemen lazım. Fullemen lazım oğlum. İlk başta süper bir diyor, sonra sensational diyor.
Devam. Mavi köpekler full. Yine sensational. iki bin iki yüz on dört tertemiz. Vur bir daha oğlum. Köpekleri vurman lazım. Başa hiç premium atmıyor. Sadece bacaklar full buradan. Başa atmadın oğlum bir tane kara köpek. Yani şu white'lı ekran insanın başına bir daha gelmez ya. on iki bin dört yüz kırk dört T L'lik bir kazanç almış ama kaçan para da bir o kadar büyük bir para arkadaşlar. White'lar çok güzel. Ekran neredeyse full white. Her tarafı boş. İki tarafı boş sadece. Geri kalan zaten full white'larla doldurdu. Bir başa bir sona köpekleri denk getiremedi. Kara köpekler bir gelseydi var ya, of of of. Neyse arkadaşlar, lafımızı kısa keselim. Sizlerden gelen videomuz da bugünlük buraya kadardı. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu tarz güzel kazançlarınızı yorumlar kısmına sabitlediğim linkten Telegram grubumuza gelerek bizlere iletmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.